Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, PUTİN NATO'yu yok edecek. İtiraf ettiler. Stoltenberg, PUTİN'in tehdidini ciddiye alıyoruz dedi. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, PUTİN'in nükleer tehdidini ciddiye alıyoruz, nükleer silahların kullanılması ciddi sonuçlara yol açacaktır dedi. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, Ukrayna savunma savaşına ilişkin açıklamalarda bulundu. Stoltenberg, NATO'nun çatışmanın tarafı olmadığını belirterek Ukrayna'ya desteği sürdüreceğiz dedi. Stoltenberg, Rusya Ukrayna'da nükleer silah kullanırsa NATO ne yapacak sorusuna tam olarak nasıl yanıt vereceğimize değinmeyeceğim diye konuştu. Rusya'nın nükleer silah konusunda hak verdiklerini belirten Stoltenberg, tam olarak ne gibi davranışlarda bulunacaklarına dair ipucu vermeyerek adeta Rusya'ya destek verdi. Önümüzdeki haftalarda nükleer tatbikatlar yapacaklarını söyleyen Stoltenberg, PUTİN'in nükleer tehdidini ciddiye alıyoruz. Nükleer silahların kullanılması ciddi sonuçlara yol açacaktır ifadelerini kullandı. Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş her geçen gün şiddetini artırarak devam ediyor. Ukrayna tarafına batıdan yardım malzemeleri ve destekler gelirken Rusya'ya da Belarus'tan akıl almaz bir destek geldi. Belarus Cumhurbaşkanı Alexander Lukashenko geçtiğimiz günlerde Rusya ile ordularımızı birleştirip Ukrayna'ya karşı mücadele edeceğiz ifadelerini kullanmış ve dünya gündemine bomba gibi oturmuştu. Hal böyleyken Türkiye'nin pozisyonu da dünyada büyük yankı uyandırdı. Türkiye Ukrayna'ya desteklerini ve yardımlarını gönderirken Rusya ile de diplomatik ilişkilerine devam ediyor ve Rusya-Ukrayna tarafları arasında dünyada tek arabulucu rolünü oynamaya devam ediyor.